Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber noodle pişirdim. Çok güzel oldu. Baharatlı, acılı. Siz de bu şekilde. Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizinle beraber noodle yapacağım arkadaşlar. Bir paket, 2 bardak suyumu ekliyorum. Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. 2 su bardağı su koyuyorum tencereye. Baharatlarının ikisini de döküyoruz. Evet, bu şekilde karıştırarak pişirin arkadaşlar. Hepsi eşit şekilde pişsin. İsteyen suyunu da içebilir arkadaşlar. Suyunu içmek isteyen çok güzel baharatlı. Eğer suyunu içmek istemezseniz sade noodle'ını çıkarabilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar ayırın güzel yine. Acı soslu bu. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde hafif şöyle pişti sayılır. Bir dakika daha pişsin arkadaşlar. 2 dakika çevirdim. Arkadaşlar bugün sizinle beraber baharatlı noodle yaptım. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Çok kolay. 2 bardak sadece su koyuyorsunuz. Baharatlarıyla mis gibi. Arkadaşlar bugün sizinle beraber noodle pişirdim. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.